Sorumuz EBOB EKOK ünitesinden otuz altı ile yüz sekiz sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır diye bize sormakta. Yazıyoruz arkadaşlar otuz altı ve yüz sekiz sayılarını. Bölmeye başlıyorum arkadaşlar. Ortak bir şekilde böleceğim. En küçük asal sayım iki olduğundan ikiye bölmeye başlıyorum. otuz altı ikiye bölüyorum on sekiz. yüz sekiz ikiye bölüyorum elli dört. Tekrar arkadaşlar ikiye bölündüğü için yanına yıldız atıyorum. Tekrar ikiye bölünüyor mu? Evet. O zaman ikiye tekrar bölüyorum. on sekizi ikiye bölüyorum dokuz. elli dördü ikiye bölüyorum yirmi yedi. Arkadaşlar ikiye ikisi birlikte bölündüğü için yanına yıldızımı atıyorum. Artık ikiye bölünmüyor sayılarım. üçe bölünmeye başlıyorum. üçe bölüyorum dokuzu üç. yirmi yediyi üçe bölüyorum dokuz. İkisi birlikte bölündüğü için yanına yıldızımı atıyorum. üçe bölüyorum. Tekrar burası bir. dokuzu üçe bölüyorum üç. İkisi birlikte bölündüğü için yanına yıldız. Arkadaşlar tekrar üçe bölüyorum. Burası bir bölünmüyor. bir olarak geliyor. üçü üçe bölüyorum. bir. Sadece bir tanesi bölündüğü için üçün yanına yıldız atmıyorum. EBOB yazarken arkadaşlar ortak bölünenleri yıldızladıklarımızı alıyorduk. ikiden iki tane olduğu için ikinin karesi çarpı üçten iki tane olduğu için üçün karesi. ikinin karesi çarpı üçün karesinden cevabımı otuz altı olarak bulurum. Sıradaki sorumuz gençler kareköklü ifadelerden. Kök on yedi ve kök yüz iki arasında kaç tane doğal sayı bulunur diye bize sormakta. Bakıyorum arkadaşlar kök on yedi ve kök yüz iki ikisi de kök dışarısına tam olarak çıkamayan sayılar. Fakat kök on yediye baktığımda kök on altıya çok yakın, yani dörtte çok yakın bir sayı olduğunu, kök yüz iki de aynı şekilde ona yakın ama ondan daha büyük bir sayı olduğunu bana gösteriyor. Kök on yedi dörtten büyük bir sayı. Kök yüz iki de arkadaşlar ondan büyük bir sayı. Bu ikisi arasında kaç tane doğal sayı bulunur demiş. beşi yazabilir miyim arkadaşlar? Kök yirmi beştir. Bu ikisinin arasına düşer. altıyı yazarım, yediyi yazarım, sekiz yazarım, dokuz. on yazabiliyor muyum arkadaşlar? Bakıyorum kök yüz. Kök yüz ikiden küçük, ikisinin arasına düşüyor mu? Evet. Kök onu da yazabilirim. Kök on bire geldiğimde ise arkadaşlar bakıyorum. Kök on bir. on birin karesi nasıldır arkadaşlar? Kök içerisine girmesi için yüz yirmi bir. Kök yüz yirmi bire gençler yüz ikiden daha büyük olduğu için kök on biri alamam. Alabileceğim sayılar arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı. Bu altı tane doğal sayı kök on yedi ile kök yüz iki arasında bulunur. Çevrelerini hesaplayalım demiş soru bize. A B C D karesine bakıyorum ben. Alanı iki yüz on altı santimetre kare olarak verilmiş. Ben çevresini bulmak istersem bir kenar uzunluğunu bulmam benim için şu an yeterli. iki yüz on altıyı yazıyorum gençler. iki yüz on altı. Algoritma olarak bulabilirim. iki yüz on altı ikiye bölüyorum yüz sekiz. En küçük asal sayım iki olduğu için ikiden bölmeye başladım. Tekrar ikiye bölünüyor elli dört. ikiye bölüyorum yirmi yedi.
üçe bölüyorum, artık ikiye bölünmüyor. yirmi yediyi üçe bölüyorum dokuz. dokuzu üçe bölüyorum üç. üçü üçe bölüyorum bir buluyorum. Ben algoritma yaparak gençler ikinin küpü çarpı üçün küpü olarak kök iki yüz on altı sayısını yazabildim. O halde gençler bunu kök dışarısına çıkartmak istesem çifti olan dışarıya çıkar, tek olan karekök içerisinde yalnızlığa mahkumdur. altı kök altı olarak bir kenar uzunluğunu bulurum A B C D karesinin. Bir kenar uzunluğu altı kök altı ise çevresinin uzunluğu için dört ile çarpmam benim için yeterli. altı kök altıyı dört ile çarpıyorum. yirmi dört kök altı olarak buluyorum. C G E F karesine bakıyorum. doksan altı, doksan altı santimetre kare. Bir kenar uzunluğuna ihtiyacım var. Yine çarpan ağacı yöntemiyle algoritmasını alarak ya da ben bir kenar uzunluğunu hesaplayabilirim. Kök doksan altıyı bulmam yeterli. dört kök altı olarak dışarıya çıkıyor. Çünkü on altı çarpı altının on altıyı dışarı atıyorum. dört, dört kök altı. Bir kenar uzunluğu dört kök altı. O halde gençler bunun çevresini bulmak için dört ile çarpıyoruz. on altı kök altı olarak buluyoruz. elli dört santimetre kare verilmiş H I J G karesinin alanı. Alanı bu. Kök elli dört. Bir kenar uzunluğu. Doğru mu? Evet. Kök elli dört. Ben bunu çarpanlarına ayrılmış şekilde yazarsam iki çarpı üçün küpü yapar arkadaşlar. Buradan da e, kök dışarısına çıkartırsam üç kök altı olarak bulurum. üç kök altı da arkadaşlar H I J G'nin bir kenar uzunluğu. Ben çevresini bulmak istiyorsam on iki kök altı olarak çevresini bulurum. dört ile çarpmam benim için yeterli. Sorumuzun çözümü bu kadar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar yine köklü sayılardan. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür demiş. Şıklara baktığım zaman arkadaşlar bazıları kök dışına çıkartılmış, bazıları doğal sayı olarak yazılmış, bazıları karekök içerisinde köklü sayı olarak kalmış. Bu sayıları karşılaştırmak için arkadaşlar ya hepsini dışarı alacağım ya da hepsini kök içerisine alıp karşılaştırmamı yapacağım. Böyle görmem daha kolay. Ben hepsini kök içerisine almayı tercih etsem arkadaşlar. Bakıyorum, ilk sayımı yazıyorum. iki kök beş. Arkadaşlar kök içerisine alırken ikiyi iki defa çarpıp kök içerisine alıyorduk. Yani ikinin karesi olarak giriyordu. Çarpı bir de kökün içerisinde beş var arkadaşlar. Buradan ikinin karesi çarpı beşten kök yirmi olarak benim kökümün içine girer. Sonra üç kök üçe bakıyorum arkadaşlar. üçü kök içerisine almam için üçün karesi şeklinde içeri yollamam gerekiyor. üçün karesi bir de içeride arkadaşlar üç var. Oluyor üçün küpü. Yani kök yirmi yedi. Kök yirmi yedi. C seçeneğimde arkadaşlar kök yüz kırk dört, buna karışmıyorum.
Kök altıyı arkadaşlar kök içerisine almak istesem tam kare, kareli bir ifade altının karesi olarak içeri girecek. Kök otuz altı olarak yazılır. Şimdi bunları kıyaslarken arkadaşlar hangi sayı daha büyükse, kök içerisindeki sayı hangisi daha büyükse o sayı büyüktür diyeceğim. Kök yirmi, kök yirmi yedi, kök yüz kırk dört, kök otuz altı. Arkadaşlar kök yüz kırk dört bu sayıların içerisinde en büyük olan sayı. Aynı zamanda kök yüz kırk dört kök dışarısına da çıkabilen bir sayı. on iki çarpı on ikinin şeklinde yazılabildiğinden arkadaşlar kök dışarısına on iki diye çıkabilir. Kök yüz kırk dört tam kare bir ifade.